Feridem, çalı kuşum. Serçe parmağım, hadi aç şu kapıyı. Ya Nermin o. Alınma. Hadi aç. Can Şenliğim.
Can Şenliği. Ne güzelmiş. Gene kandırıyor beni.
Feride hadi aç şu kapıyı. Bak yüzüne hasret kaldım.
Ya ya, açayım da alay et değil mi?
Niçin alay edeyim?
O söylediğim şey yüzünden. Bahçede. Salıncaktan düşünce. Daha doğrusu zorla söylettiğin şey yüzünden.
Sen bana ne söylemiştin? Aa. Sen bana bir şey mi söyledin? Hatırlamıyorum ki. Peki güzel bir şey miydi o?
Demek hatırlamıyorsun ha? Hatırlamazsın tabii. Haklısın. Hiç yaşanmamış farz edelim. Hiç olmamış sayalım. En iyisi. Dilim sürçtü hem. Öyle salıncaktan da düşünce beynim bulandı. Şuurum yerinde değildi. Yoksa ne mümkün?
Şapşalım benim.
Sensin şapşal.
Tamam. Tamam benim şapşal. Tekrar duymak istediğim için hatırlamıyorum dedim. Malum. Senden öyle güzel laflar hep duyamıyoruz. Sen bana seni seviyorum dedin. Şu an ben dünyanın en mesut insanıyım Feride. Seni seviyorum. Ta develer tellal değilken. Sanki bu dünyaya gelirken bu aşk için Allah'a söz vermişim gibi. Böyle yazmıştım saklı sevdam mektuplar. Böyle başladı Neriman'la serüvenimiz.
Ben elimi uzatınca sen kaçmasan. Sen uzatınca ben bırakmasam.
Ne diyorsun sen be?
Gerçek bir randevu istiyorum senden. İkimiz baş başa konuşacağız. İzin günümde buluşalım. Sen nereye istersen gelirim. Artık arkadaşlarına yalan söyleme mecburiyetinde değilsin. Aşağılık herifin tekiydi, ayrıldım diyeceksin. Ve bitecek işte bu saçma sapan oyun.
Bana ihanet etti.
Ferideciğim, seni aldatmış sayılmam için aramızda hususi bir bağın olması gerekiyor. Sana ümit vermiş olmam. Feride, farkında olmadan ümit mi verdim ben sana?
Lakin bu defa da ben sana şaka yaptım.
Asıl şimdi şaka yapıyorsun.
Aa, ne o? Yoksa sen ciddiye mi aldın? Yapma Kamran. Salıncakta o kadar hızlı sallanıyorduk ki sen sekteyi kalpten gitme diye öyle söylemek mecburiyetinde kaldım. Yani anlayacağın senin hayatını kurtarmak içindi. Bana teşekkür borçlusun. Kamran, yoksa... Yoksa ben farkında olmadan sana ümit mi verdim? Hı?
Ay, anlıyorum Feride. Geri döndüremeyeceğim, düzeltemeyeceğim hatalarımın acısını çıkartıyorsun benden. Olsun, canın sağ olsun. Lütfun da başım üstüne, kahrın da başım üstüme. Lakin beni sevmediğini söyleme.
Fakat öyle. Neden inanmak istemiyorsun anlamadım. Kamran, hakikatte seni gerçekten seviyor olabilmem için senin ıhlamurunu şekersiz içtiğini,
Çayına beş kaşık şeker attığını,
aklın bir şeye takıldığında iki kaşının ortasında beliren o ince çizgiyi,
incinince nasıl baktığını,
sinirlenip kızdığında gözlerini ayırınca kirpiklerinin kaşına değdiğini,
kaçmaya çalıştığında boynunu nasıl kaşıdığını,
mevsimlerden en çok sonbaharı sevdiğini,
lakin üşüdüğünü, yaz kış mütemadiyen üşüdüğünü,
sağ elinin serçe parmağının sol elinin serçe parmağından daha uzun olduğunu,
köşeye sıkışıp edecek iki kelam bulamadığında görünmez olmak için elbisenin yakalarıyla oynadığını,
En sevdiğin kelimenin umut olduğunu, umutsuzluğa düştüğünde ise Kehf suresini okuduğunu. Kamran, hakikatte seni seviyor olmam için.
Benim bütün bunları biliyor olmam lazım. Feride. Beni sevdiğini söyleyip gidemezsin Feride.
Fakat sana şaka olduğunu söyledim. Neden inanmamakta bu kadar ısrar ediyorsun anlayamadım. Hep sen mi yapacaksın? Bu defa da ben sana oyun ettim.
Benim Feride'm kin tutamaz. Hemen uykusu gelir.
Bakıyorum hafızan yerine gelmiş. Senin adına sevindim. Keşke Selim'le gördüğümde de benim kim olduğumu hatırlayabilseydin. Keşke o günde benim Feride'm böyle bir şey yapmaz diyebilseydin.
Kamran?
Teyze bir saniye.
Kamran aç şu kapıyı.
Hayır açmayacağım. Bu kapıyı kilitlemek hayli keyifli bir uğraşmış. Demin sana için için kızıyordum ama haklıymışsın.
Kamran ne yapıyorsunuz evladım?
Bir saniye teyze.
Ne münasebet. Olacak iş değil. Aç lütfen.
Teyze rica ediyorum. Şimdi olmaz.
Feride.
Anne, biraz müsaade edelim istersen.
El alem ne der?
Neriman Hanım'la Suziciğimden laf çıkmaz. Ben eminim. E, tabii canım. Sahile gidelim mi?
Kamran, Feride. Bakın misafirimiz de var. Neriman Hanım geldi.
Neriman mı burada? Teyze! Sizin yerinizde olsam Neriman'ı def ederdim. Kendisi hayli güvenilmez ve yalancının teki.
Hadi canım.
Feride. Feride. Yemin ediyorum Neriman'ın burada olduğundan haberim yok.
Beni alakadar etmez. Beni milletin önünde rezil ettin. Hayatımı alt üst etmeye ne hakkın var senin ha? Ne hakkın var?
Senin ne hakkın var benim duygularımla oynamaya peki?
Oo! Acıdı mı Kamran Bey?
Acısın mı istiyorsun Feride?
Ben seninle ilgili hiçbir şey istemiyorum Kamran. Anladın mı? Ver şunu.
Hayır, konuşacağız.
Kamran ver şu anahtarı dedim. Kamran ver dedim.
Vermeyeceğim Feride. Hayır, vermeyeceğim.
Kamran bırak beni.
Hayır. Feride, bir inat uğruna her şeyi başlamadan bitiremezsin. Üstelik sen de seviyorken.
Yok öyle bir şey.
Ne öyle bir şey. Seni sevmiyorum bile diyemiyorsun. Çünkü yalan söylemek istemiyorsun. Sen de seviyorsun.
Ya ne demezsin. En bir sevdiğimsin.
Biliyorum.
Hiç de bile. Kamran bırak beni.
Tamam, tamam bırakacağım. Ama evvela gözlerimin içine bakarak seni sevmiyorum diyeceksin.
Ondan kolay ne var?
Söyle o halde. Çünkü eğer öyleyse, eğer gerçekten beni sevmiyorsan bu kapıdan çıkar giderim. Bir daha da senin karşına çıkmam. Seni rahatsız etmem Feride. Yoluna dahi çıkmam. Artık söyle, ikimizin de ızdırabı bitsin.
Merhem kullanmamam yaralarım olmadığı anlamına gelmez.
Yani beni seviyorsun.
Ama beni istemiyorsun.
Seni sevmeyi sevmiyorum.
Bravo Feride. Senden başka hiç kimse bir lafıyla beni dünyanın en mutlu insanı yapıp aynı zamanda dünyanın en mutsuz insanına dönüştüremezdi. Ben seni seviyorum. Ben seni sevmeyi de seviyorum.
Kamran, gitme. Beynimin en kullanmadığım kısmı seni bırakmamam gerektiğini söylüyor.
Feride, hadi teyzen gelmeden çıkıp gidelim.
Gerçi seni azarlanırken görmek de ayrı bir keyif olacaktı ama.
Kurunun yanında yaş da yanar ama.
Hmm.
Sen de kurtulamazdın.
Kamran yakalanacağız. Ne bekliyoruz hadi. Hadi hadi.
Hadi.
Ee, nereye gidiyoruz biz şimdi?
Ee, evimize.
Orası benim evim değil Kamran.
Feride, ne olur bırakalım bu tatsızlıkları.
Kamran, ben konaktan kovuldum. Ve kovulduğum yere gitmek istemiyorum.
Feride, ya bu müthiş bir yanlış anlaşılmaydı. Bak annem de çok üzgün, ben de çok üzgünüm zaten.
Teyzemin ettiği lafı ömrüm boyunca unutmayacağım. Hem kendilerini tekrar öksüz ve yetim beslemek zorunda bırakmayalım, değil mi? Malum, çok feci göz oyarım.
Pekala. Biz bir memleketimize dönelim. Sonra sen nereye istiyorsan oraya gidelim. İstersen kulübeye gidelim. Olmaz mı?
Olur.
Olur tabii. Sevgilim.
Sevgilim mi?
Sevgilim ya.
Kamran bu ne laubalilik? Bir süre birbirimizi görmeyelim lütfen.
Kıpkırmızı oldu.
Utandırma sen de. Kamran üstüme gelmez misin lütfen?
Bal dudak.
Evim.
Yerinde olsam kendimi fazla alıştırmazdım. Nasıl olsa dönüp geleceği yer benim koynum.
Sen benim için zaten ölüydün. Böyle yaparak kendini gömüyorsun. Devam et. Zahmete sokma beni. Su içer misin? Ah, kağıt helva var. Kağıt helva alayım mı? On tane, on beş tane. Yirmi tane. Alayım mı?
İstemem.
İstemezsin.